Şuna bak.
Zayıflamaya nereden başlıyoruz? Karar vererek başlıyoruz ve içsel ses oluşturuyoruz kendimize.
Evet.
Bu içsel seslerimizde neler söyleyeceğiz?
İlk balonumuz ne olmalı?
İşte burada. Başarabilirim.
Başarabilirim.
Şimdi çevremizde bizi başarısızlığa sürükleyecek bazı cümleler duyabilirsiniz. Şöyle ki defalarca denedin olmuyor, bu kilo da sana yakışıyor canım, hiç verme yüzün çöker gibi.
Ha, evet.
Bunları asla duymayacaksınız. İşte sen yapamıyorsun, edemiyorsun, kaç kere gittin, kaç kere başladın, hepsi zayıf kaldı, yapamadın cümlelerine ne yapıyoruz? Kulaklarımızı tıkıyoruz ve cümlemiz şu: ben başarabilirim. Hep olumlu sinyaller vereceğiz ki iyi sonuçlar alacağız. Fazla kilonuz varsa ilk cümleniz şu olacak: ben bu fazla kiloları verebilirim, bunu başarabilirim.
O zaman ilk balonca öpücüğümü kondurdum. <laughs>
Harikasın. <laughs> Gelelim.
Dur, okuyamadım.
Aynalar benim dostum.
Aynalar benim dostum.
Aynalardan uzak durmayacaksınız. Çünkü kendinizi görmezseniz vücudunuzda ne olup bittiğinden de farkında varamayabilirsiniz.
Hı hı.
O nedenle aynalarla dost olacaksınız. Her gün kendinizi şöyle bir aynalarda kontrol edeceksiniz ki vücudumuzun farkında olalım.
Hı hı.
Pembe balonumuzu alalım.
Pembe balon.
Ben çok değerliyim. Birinin size bunu söylemesine gerek yok. Siz kendiniz bunu kendinize söyleyeceksiniz.
Hı hı.
Hasta olabiliriz, kilo problemimiz olabilir, saçımız istediğimiz gibi olmayabilir, boyumuz istediğimiz gibi olmayabilir. Kendimizi sürekli eleştirmeyeceğiz. İçsel sesimiz değerliyim, ben güzelim, bunu yapabilirim şeklinde olumlu cümlelerle devam edeceğiz. Sağlığımız çok çok önemli.
Kesinlikle. Şunu hemen öne çıkartıyorum.
Hayatta evet.
Geldim geldim.
Kilo vermek istiyorum çünkü, işte bu çünkünün altını çok kuvvetli doldurmak lazım Nilüfer'cim.
Hı hı.
Çoğu zaman ben hastalarıma soruyorum neden kilo vermek istiyorsunuz diye. Birçoğu diyor ki işte daha güzel elbise giyeyim, daha güzel görüneyim. Evet, bunlar önemli ama biz bugün tıbben şunu biliyoruz. %10'luk bir kilo kaybı tüm hastalıklara bağlı ölme riskini %50 oranında azaltıyor.
%10'un oranına bak, %50 sağlık kazandırıyor bize.
50. Kesinlikle böyle tansiyon, şeker, kalp, eklem problemleri. Kilo kozmetik bir problem değildir. Bu iç organlarımızı birebir etkileyen, eklemlerimizi etkileyen, ruh halimizi etkileyen, damarlarımızı etkileyen çok önemli bir sağlık problemidir. Sağlığım çok önemli. %10'luk bir kilo kaybı tüm hastalıklara bağlı ölme riskimizi %50 oranında azaltıyor neredeyse. O yüzden hemen başlıyoruz.
Evet. <laughs> Zayıflama, tokum tokum.
Tokum, tokum, tokum. <laughs>
Zayıflamaya karar verdiğimizde ve ne yapıyoruz? Hemen böyle bir diyet listelerinin peşine düşüyoruz ama içsel sesimiz hep ne oluyor?
Hı hı.
Açım, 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 yemek istiyorum şeklinde.
Hı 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 hı.
Bu açlık cümlesini pozitife doğru kaydırıyoruz. Tokum, tokum, tokum diyoruz kendimize.
Hı hı.
Bu içsel sesimiz olarak bir kenarda dursun diyorum ben.
Evet, aynen öyle. Tok olduğumuza kendimizi inandır. Buna bakmış mıydık?
Evet.
Evet, aynalar dostum.
Evet.
Ha, seneye zayıf olacağım. Bu da çok önemli bir şey.
Evet, kendimize bir zaman dilimi belirleyeceğiz.
Hı hı.
Kilo bir günde alınan bir hastalık olmadığı için bir günde geçmesini beklemeyeceğiz. Çoğu zaman gelen hastalarda şunu görüyorum Nilüfer'cim. Diyorlar ki ay hocam ne olur çok çabuk olsun, bir ayda 20 kilo olsun. Bir dakika diyorum. Bu kiloları biz kaç ayda aldık, kaç yılda aldık? 5 yılda aldık. 5 yılda aldığın şeyi bir yılda, bir ayda verebilir misin?
Hı hı. Tabii.
Mantıklı olmak lazım. O nedenle seneye kendinizi nasıl görmek istiyorsanız en az bir senelik bir zaman dilimi koyun kendinize ve ivedilikle bu tedaviye devam etmek gerekiyor.
Hı hı. Birazdan soruyor olacağım zaten Ayça'cığım. Yani bir senede yüzde kaç oranında kilo vermek sağlıklı bir kilo vermektir? Kaç kilo diye özellikle sormadım. Çünkü kaç kiloyla başladığın önemli diyeceksin sen buna.
Tabii öyle.
Hani 70 kiloluk biri bir sene sonunda kaç kilo verdiğiyle 150 kiloluk birinin bir sene sonunda kaç kilo vermesi fark eder diye düşünüyorum çünkü.
Çok fark ediyor. Şimdi Instagram'da biz bazen başarılı olan, sınıf birincisi olan hastalarımızı paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bazen yavaş giden hastalarımızla paylaşıyoruz. Sonuçta hani sonuca gidebilmek çok çok önemli ve bize çok oradan yanıtlar, yorumlar geliyor.
Hı hı.
Mesela bir ikiz hastamız vardı. 6 ayda yaklaşık 40'ar kilodan 80 kilo verdiler. Ama baktığınızda başlangıç kiloları oldukça yüksek. 120'den başlayıp 6 ayda hani 40 kilo gibi bir kilo verdiler.
Hı hı.
Herkesin vücudu, metabolizması, eşlik eden hastalıkları veya kullandığı ilaçlar aynı olmadığı için kendinizi asla başka biriyle kıyaslamayacaksınız.
Hı hı.
Kendinize acımayacaksınız. O 40 kilo verdi, ben 20 kilo verdim, ben başarısızım deyip bırakmayacağız. Bu da bizim kendi mucizemiz, böyle göreceğiz.
Evet.
O nedenle küçük hedeflerle uzun uzun yollara çıkacağız.
Peki izleyicilerimizden şöyle bir şey rica edelim mi? Sevgili izleyenler, lütfen siz de bir diyete başladığınız zaman hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz ve hangi noktada diyet yapmayı bırakıyorsunuz? Ne size diyet aşamasında külfet oluyor? Lütfen bunu bizimle paylaşın, değil mi? Çünkü herkesin bu kırılma noktası çok farklı.
Evet.
İşte kimi çikolatada takılıyor, kimine çok su içmek ağır geliyor. Yani böyle bazen çok basit şeyler acayip, kimi işte çalışıyor, vereceğimiz tarifleri yapmak zor oluyor. Yani çok acayip şeyler insanların diyetini bozabiliyor.
Evet. Şimdi diyet demeyelim, senin dediğin gibi zayıflamaya, sağlıklı yaşamaya karar vermemizi bozabiliyor aslında.
Evet. Hı hı.
Geçenlerde çok ilginç bir vaka geldi Nilüfer'cim.
Şimdi ciddi kilo problemi olan bir beyefendi bir zayıflama tekniği uyguluyor. 6 ayda yaklaşık işte 35-40 kilo yakın bir kilo veriyor.
Oo.
Hocam diyor diyet listeleri o kadar gündemdeydi ki diyor, inanın diyor 6 ay boyunca diyor bir kere delmedim diyor. Ne yazıyorsa birebir yaptım diyor ki biz bunu aslında önermiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu kişiyi diyet listesine bağımlı hale getiriyor.
Doğru.
Sonra diyor ben zayıfladım diyor, bir iş toplantısı için diyor Trabzon'a gittim diyor ve diyor hani kendime güveniyorum, o 40 kiloyu verdim ya diyor. Ve diyor yemeyeceğim diyor. Sonra diyor bir iş toplantısı oldu. Beni diyor Trabzonlar bir Karadeniz sofrasına oturtturdular diyor. İşte mıhlamadan tutun kavurmayı üzerine ekleyin, pideleri de koyun diyor. Yedim, yuttum, süpürdüm her şeyi diyor. <laughs> Ve o an diyor şuna karar verdim. Ben asla zayıflayamam. Ben çok iradesizim.
Hı hı.
Ben bunu yapamıyorum diye düşündüm ve bıraktım diyor. Ve ondan sonra yemeye başladım, 50 kilo geri aldım diyor. Şimdi bu hastamız bizim yaklaşık 30 kilo verdi diyet listesi olmadan.
Oo, 50 kilo. Hı hı.
Çünkü neyi nasıl yapacağını biz ona ekip olarak öğrettik.
Hı hı.
Ve şimdi şunu söylüyor. Evet diyor, şimdi böyle bir yemeği yediğimde diyelim ki mıhlamayı yedim, kavurmayı yedim, işte pideleri yedim.
Hı hı.
Bir sonrakinde ne yapacağımı biliyorum.
Bunu nasıl dengeleyeceğini biliyor.
İşte biz de burada bu püf noktaları sizlerle paylaşarak sevgili dostlar yaşamınızda kendi kendinizi kontrol etmeyi öğreteceğiz.
Hı. Evet, kaldı mı balonumuz?
Bir tane daha var.
Başka? Hangisi kaldı?
Haftada 2 kilo vereceğim şeklinde. Hedefim her hafta 2 kilo vereceğim.
Ha, şurada buldum.
Bu cümle size nasıl geliyor? Her hafta 2 kilo vereceğim cümlesi.
Güzel geldi bana.
Güzel geldi değil mi?
Aha.
Şimdi benim bir nosyonum vardır hayatta Nilüfer'cim.
Hı hı.
Hep şunu söylerim. Ağaca çıkmak istiyorsan aya uzan. Yani hedefin ne kadar yüksek olursa onun bir altı, bir tık altını gerçekleştirirsin. Bu da seni mutlu edebilir.
Hı hı.
Haftada 100 gram vereceğim diye başlarsanız 100 gram geri alabilirsiniz. Ama haftada 2 kilo vereceğim deyip 300-500 gramı gördüğümüzde de mutlu olacağız. Çünkü damlaya damlaya göl olacak.
Doğru.
Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bazı hastalarımızda mesela haftada 2 kilo veriyor, 1 kilo veriyor.
Hı hı.
Üçüncü ayın sonunda bir bakıyor kilo verme hızı yavaşlamaya başlıyor. Haftalık 300 gramlara, 500 gramlara düşüyor ve bu hastada büyük bir motivasyon sorunu oluşturuyor.
Hı hı.
Diyor ki ya ben eskiden haftada 2 kilo veriyordum, şimdi niye 300 grama düştü? Ben de orada şu cümleyi kuruyorum ona. Bir tanem diyorum, sen her ay 8 kilo versen 10 ay sonra ortadan kalkarsın. Yani fiziksel olarak bu mümkün değil, mümkün değil.
<laughs> Yok olursun.
Yani her bedenin bir ölçüsü var.
Hı hı.
Her bedenin bir denge noktası var. Her hafta aynı hızda kilo verirseniz bir müddet sonra ortadan kalkabilirsiniz. İlk aylarda hedefinizi yüksek tutun. Ağaca çıkmak istiyorsak aya uzanacağız ama küçük hedeflerle de ve küçük kazanımlarla da, küçük başarılarla da mutlu olmayabileceğiz. Atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur.
Evet, harika. Bence bunları belki balon olarak evlerinde yapamayabilirler ama belki not kağıtlarına yapıp dolaplara mı asabilirler, değil mi? Bunlar göz önünde olunca benim çok acayip hoşuma gitti ya. Belki balon da yapabilirler, değil mi?
Evet. <laughs> Tokum tokum tokum, açım açım değil.
Tokum tokum tokum.
Evet.
Evet, şimdi burada neler var? Bu gene motivasyon soframız mı bizim?
<laughs> Bu aslında şöyle. Mesela ben size burada tabaklar hazırladım.
Hı hı.
Şöyle bir tabak.
Değil mi? Şimdi tabakta, Instagram'da da çoğu zaman yediğim yemekleri de paylaşıyorum ben.
Hı hı.
Yiyecek çeşitliliği yapmaya özen göstermek lazım. Hani gönlünü doyurmak istiyorsak önce gözü doyuracağız ya.
Çok doğru bir şey. <laughs>
Göz doyurmak için de ne yapacağız? Düşük kalorili yan yiyecekleri, yani sebzelerden daha ağırlıklı, mutlaka eti ve yeteri kadar karbonhidratı olan yiyecekler koyacağız ki tek yönlü beslenmeye dönmeyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü Nilüfer'cim ne yazık ki son yıllarda şunu çok görüyoruz. Bu hızlı kilo kaybı adına değişik detoks yöntemleri, sadece sebze suları içerek beslenmeler, sadece çorba içerek beslenmeler ya da sadece et ve yağ yiyerek kilo vermeye çalışmalar oluyor.
Hı hı.
Bunlar da uzun vadede gördüğümüzde ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabiliyoruz. İşte saçları dökülüyor kişinin.
Bir de sebat edilmiyor ki onlarda. Çok belli süreler yapılabiliyor.
Evet. Yani kalıcı kilo vermek istiyorsanız hayatta asla hayatınızı ikiye bölmeyeceksiniz. Diyetteyim ve sonrası dediğiniz an kilo alırsınız. Yaptığınız işleme sürekli devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Burada da mesela tabağımızı şöyle bir dolduralım.
Hı hı. Yapıştıralım mı bunları?
Evet, mesela şöyle bir etimiz olsun.
Tamam.
Şöyle bir sebzemiz olsun. Mesela balığımız olsun.
Bu tabakları böyle hazırlayalım o zaman.
Evet. Evet.
Hı hı. Şöyle yapıştırayım ben.
Şöyle, hatta siz kendiniz de böyle bir tabak hazırlayıp bunu buzdolabınızın üzerine sürüp nasıl bir tabak hazırlamanız gerektiği konusunda da sürekli gözünüzün önünde olabilir. İçerisine biraz yoğurt koyalım bunun. Bak, bütün besin gruplarımız var içerisinde.
Tamam.
Yoğurdumuz, sebzemiz, lifimiz, balığımız ya da tavuğumuz ya da köftemiz olabilir.
Hı hı.
Ve tabii ki iyi bir karbonhidrat kaynağı olarak ekmeği asla ihmal etmiyoruz.
Veriyorsun ekmeği yani.
Tabii tabii. Ya bizde hiçbir şey yasak değil.
Hı hı.
Rejim asla bozulmuyor.
Hı hı.
Ama bakın şöyle bir tabak. Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Harika. Gözüm de doydu. <laughs> Gönlüm de doydu.
Gönlünüzde de doğdu.
<laughs> Muhtemelen midem de doymuş olacak.
Doyacak. İşte böyle bir tabağı hazırlayıp bunun arkasına şöyle bir mıknatıs koyup bunu buzdolabınıza asabilirsiniz ve daha sağlıklı sofralar kurmak için.
Hı hı. Hı hı. Arkadaşlarım onu da yapmışlar aslında. Şöyle bir silikon tabancasıyla da.
Bu nasıl kullanılır sen bilir misin Nilüfer'cim?
Evet bilirim tabii.
<laughs> Ben pek yeteneksizimdir bu konularda.
Yo yo, ben ısıtmışlarsa takmışlarmış şişe bilmiyorum ama onu ısıtmamışlar herhalde. Neyse ben bunu şu anda yapıştırıcıyla şöyle iptidai bir şekilde yapıştırayım. Tuttuğu kadar diyelim. Siz onu silikon tabancasıyla yapıştırırsınız. Harika bir magnet yapmış olduk değil mi?
Evet, işte sağlıklı tabak.
Buzdolabı magneti.
Ne yaptık? Bu tabağımızın bir kısmını ve büyük bir kısmını sebzeyle doldurduk. Yoğurdumuzu koyduk, ekmeğimizi koyduk, balığımızı koyduk. Her besin grubundan vücudumuza aldığımız için bedenimiz sağlık, gözümüz şenlik, değil mi? İçimizde çok yedim, çok yedim duygusunu oluşturuyor muyuz? Oluşturuyoruz. İşte tabağınız bu olacak.
Harikaymış.
Evet.
Bayıldım bu.
<laughs>
Özellikle bunun şeyini çalıştırmamışlar. Dur biraz ısınsın o. Ben bunu yapacağım.
Tamam.
Sonra yapıştıracağım.
Bu peki buzdolabımıza yapıştıracağız bunu.
Ay. Ama o tutmaz.
Aynen böyle.
Şu birazcık ısınsın.
Hı hı. Hep gözümüzün önünde olacak.
Aynen yapacağım ben onu. Dolaba da yapıştıracağım burada. Bu hemen ısınır. Birazcık dursun. Bunu halledeceğim ben.
Dolabımıza da koyacağım onu birazdan.
Şimdi kilo gerçekten önemli bir sorun. Ve bugün Türkiye'de yapılan araştırmalarda obezite görülme sıklığı %30'larda. Yani her 3 kişiden biri obez ve özellikle çocuklarımızı çok etkileyen bir durum bu.
Ne kadar yükselmiş.
Ve hep dediğim gibi görsel olarak değil, metabolik, hormonal ve sağlık olarak bizi inanılmaz negatif etkileyen bir hastalık bu. Bu obezite kısmı. Bir de fazla kiloluk grubu var. Yani insanların kilosundan memnun olmaması, vücut kitle indeksi 25'in üzerinde olan grubu da aldığımızda her iki kişiden birinin Nilüfer'cim kilo problemi var. Senin yok.
<laughs>
<laughs> Hiç de olmadı eminim. Bazı insanlar böyle doğuştan şanslı oluyor maşallah yani.
Evet, benim annem böyle, babam böyle, genetik biraz miras, evet.
Evet, bu iyidir. Bu grup sevgili dostlar %1, yani binde bir.
Evet.
Bu insanlara biz şanslı grup diyoruz.
Evet, çok şükür, evet.
Kendimize bakıyoruz. Bu hastalıkla mücadele etmenin en önemli yolu ne biliyor musun?
Takvim mi?
Evet. İşte bu hastalıkla mücadele edebilmenin en iyi yolu bu takvim. Her gün yeniden başlayacaksınız. Ayın 25'i çok iyi sağlıklı beslendiniz. Kendinize çok özen gösterdiniz ama ayın 26'sında bunu yine yapacaksınız. 26'sında kendinize çok dikkat ettiniz. 27'si yeni bir gün, yeniden başlayacaksınız. Ama 27'sinde çok kaçırdınız, berbat yediniz, dibe vurdunuz, her şey bitti mi? Hayır, bitmedi çünkü 28'i yeni bir gün. Hayatta her gün bu işe yeniden başlayacaksınız ve daha sağlıklı beslenmek için bizim önerilerimiz doğrultusunda kendi kendinizi yöneteceksiniz. Bu süreç bir gün bitmeyecek. Tıpkı bu marif takvimi diyorduk değil mi eskiden biz buna?
Evet, aynen öyle.
Bunun gibi her gelen gün yeni bir gün ve her gün, evet, her gün bunu bu şekilde hayatımızdan günler geçerken kaçırsak da, iyi de yapsak, kötü de yapsak her gün yeniden başlayarak motivasyonumuzu yükselterek sevgili dostlar bu işi başaracağız birlikte.
Marka yazıyor, o yüzden kapattım. <laughs> Yırtarak devam edeceğiz. Başaracağız. Evet, ben şu hemen tamamlayayım tabağımızı. Harika bir şey oldu. Bunları böyle hazırlayıp dolabımıza mı yapıştıracağız?
Evet, buzdolabına koyalım.
Bu bizim örnek öğün tabağımız olacak.
Buzdolabına koyduğumuzda, evet.
Oh, bak oldu. Şu ilk şeyi atalım.
Gel ben sana yardım edeyim. İki tane mi yapıştırsak?
Yok. Yok, bir tane yeter.
Yeter mi? Tamam.
Evet evet yeter. Aha, şöyle elimi yakmadan yapayım. Bunlar bayağı böyle sıcak şeyler çünkü. Hı. Çok da elimi şey yapmak istemedim ama oldu galiba. Biraz soğusun.
Evet.
Hı.
Evet.
Tamam, gayet.
Tabağımız hazır. Sağlıklı beslenme tabağımız buzdolabımıza direkt gidiyor.
Hı hı. Aynen. Ama daha şey kurumadı. Şurada birazcık kurusun. Kurusun, çok sıcak, ellemeyeyim. <laughs>
Evet. Demek ki ne yapıyormuşuz? Her gün yeniden başlıyoruz. Dün dünde kaldı. Bugün yeni bir gün ve yeni günde bu işi başarmak üzere tekrar niyet ederek güne başlayacağız.
Harika.
Yeni bir tabak mı yapacaksın?
Yok. Şimdi bazı yiyeceklerimiz var. Bu yiyecekleri ön planda tutmayı önereceğim size. Özellikle spor öncesi ve spor sonrası ne yiyelim ne içelim cümleleri vardır. Daha iyi nasıl yağ yakabiliriz? Yaptığımız egzersiz daha efektif nasıl olur diye düşünüyoruz. Ben size şunu söylüyorum. Eğer insülin kullanan bir şeker hastası değilseniz sporu istediğiniz zaman yapabilirsiniz.
Hı hı. Ha, saati yok.
Hayır, saati yok ama yapılan araştırmalara göre mesela sabah saatlerinde yapılan egzersiz metabolizmayı daha iyi hızlandırıyor.
Hı hı.
Mesela akşamları yapılan egzersizlerde ve geç saatte yapıldıysa bu metabolizmayı sabaha kadar canlandırıyor ama kortizol hormonunu yükselttiği için biraz yaşlanmayı hızlandırabiliyor. Bu bilgiye rağmen hareketsiz kalmaktansa gece de olsa yürüyüş yapın diyorum. Ben de akşamları bazen, akşamları bazen gündüzleri, bazen sabahları her gün en az 8 kilometre yürümeye özen gösteriyorum.
8 kilometre.
Evet. <laughs> Şimdi az önce arkadaşlar bana diyorlar ki hocam hiç yaşlanmıyorsunuz.
Oo.
Yıllar geçiyor siz böylesiniz. Diyorum spor yapıyorum, yürüyüş yapıyorum.
Gerçekten öyle.
Tabii ki ufak tefek yılların izi bizde de kalıyor.
İnsan kendine emek vermezse olmuyor gerçekten.
Olmuyor. O yüzden spor çok önemli. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Aç tok fark etmez. Ama yemekten 2 saat sonra yapacağınız egzersiz vücut için daha doğru bir egzersizdir.
Hı hı.
Vücuda giren şekeri vücut kullanır, kaslar kullanır ve o şeker kan şekerinizin dalgalanmasını önler.
Hı hı.
Ama herhangi bir hastalığınız yoksa ve açken egzersiz ilhamı geldiyse kaçırmayın. Yani egzersiz ilhamınız varsa lütfen gidin yapın diyorum.
Peki şeker hastalığına sözü getirdim madem, hemen sorular çok fazla gelmeye başlamışken Ayla Hanım'ın sorusunu hemen sorayım. Selamı var öncelikle Ayça'cığım. Şeker hastasıyım, haşlanmış taze mısır yiyebilir miyim? Tam mevsimi çünkü süt mısırın, çok haklı bir soru gelmiş.
Evet. Evet. Aslında şeker hastaları insülin kullanmıyorsa, hapla tedavi edilen şeker hastasıysa yiyebilir ama şunu unutmamak lazım.
Hı hı.
Bir büyük mısır, 2 dilim ekmek demek.
Ne diyorsun?
Evet.
Ay ilk defa bu bilgiyi duydum.
Evet. Bir büyük haşlanmış mısır, 2 dilim ekmek demek.
Şu an yıkıldım. Çok severim çünkü.
Mesela yarım simit, yarım mısır yediğinizde bir dilim ekmek yemiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ben de geçen hafta tatildeydim. Bir yarım mısırla Instagram'a fotoğraf koydum. Hani mısırsız tatil olmaz diyenler burada mı diye.
Hı hı.
Alttan yorumlar gelmiş, cevap da yazdık. Evet, mısır yiyebiliriz, korkmayacağız. Biraz kan şekerimizi hızlı yükseltebilir. Şeker hastaları mısırı yerken yanında bir ayran içerlerse bu kan şekerini daha iyi denge haline getirir ve daha uzun süre tok tutar onları.
Hı hı. Peki bu her türlü şekerli şey için sonrasında ayran içme mevzusu geçerli mi?
Aslında bu geçerli Nilüfer'cim. Özellikle daha tok kalmak. Hani bazı insanlar şunu söylerler. Yiyorum, yiyorum, doymuyorum. Midemde bir delik mi var? Bu yediklerim Allah'ım nereye gidiyor?
Kara delik. <laughs>
<laughs> İşte burada bazı yiyecekler kan şekerimizi çok hızlı yükseltir ve yükselmeden sonra ani düşme yarım saat sonra sizi daha çok acıktırır.
Hı hı. Hı hı.
Burada karışık yemek, mesela bizim az önce hazırladığımız tabak gibi salatası, limonu, yoğurdu ve proteini ve karbonhidratı olan bu şekildeki tabaklar Bizim daha uzun süre tok kalmamızı sağlar.
Hı hı.
Ama bununla ilgili bir anımı anlatayım. Şimdi bir gün bir hastamıza biz bu kan şekerini nasıl dengeleyeceğiyle ilgili eğitimini verdik. Cümle bittikten sonra, yani o günkü eğitim bittikten sonra ben hastaya dedim ki, yani dedim ben kendi hayatımda şunu yapıyorum dedim. Ne yersem yiyeyim yanına bir süt ya yoğurt ya bir ayran ilave ediyorum. Öyle olduğu zaman daha uzun süre tok kalıyorum dedim.
Hı hı.
Bir dahaki hafta gelişinde hasta kilo alarak gelmişti. Ve çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordu. Beslenme gününü incelediğimizde şunu gördük.
Hı hı.
Mesela yarım kilo baklava yemiş, üzerine 2 bardak ayran içmiş. <laughs> Diyor ki Edi hocam siz dediniz ne yerseniz yiyin üzerine bir ayran için geçer. <laughs> Hayır, böyle bir şey söz konusu bile değil. Baklava yerken evet öyle bir şey sıfırlama söz konusu bile değil.
Sıfırlar sanmış.
2 baklava yediğinizde yanına bir sütlü kahve içerseniz eğer bu sizi daha uzun süre tok tutar ve bir sonraki öğünde daha az yemenizi sağlar.
Hı hı.
Ama baklavayı tek başına yerseniz birkaç saat sonra çok acıkırsınız ve daha çok yeme isteğiniz olur.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bunu tekrar söyleyelim. Herhangi bir yiyeceğin yanına porsiyon kontrolü yaparak süt, yoğurt, ayran ya da limon gibi o yiyeceğin kan şekerini düşürücü ekstra bir yiyecek koyduğunda daha uzun süre tok kalırsınız ve bir sonraki öğünde daha az yediğiniz için, daha az yeme isteğiniz olduğu için daha kolay kilo verebilirsiniz.
Hı hı. Yani yaptığınız bir hata en azından biraz onun günahını azaltır aslında, değil mi?
Azaltalım. Evet, evet, evet.
<laughs> Öyle desek belki daha doğru olur.
<laughs> Evet.
Peki önümüzdekilerle gene devam edelim Ayça'cığım.
Evet. Şimdi size bugün çok güzel bir önerim olacak.
Hı hı.
Şimdi bu yiyecekleri özellikle egzersiz yapanlar egzersizden önce yediklerinde hem iyi yağları vücutlarına aldıkları için vücut daha iyi buna bir direnç gösterecek.
Hı hı.
Ama diyelim ki aç karnına egzersiz yaptılar. Egzersiz sonrasında bunları yediklerinde de vücuda yeteri kadar mineralleri koymuş olacağız.
Hı hı.
Şimdi birinci kutumuzdan bir avokado çıkaracağım.
Hı hı.
Artık bizim ülkemizde de çok sıkça bulunuyor. Fiyatları da oldukça makul fiyatlara geldi.
Evet, ekonomik artık. Aynen.
Günde şöyle yarım avokado yediğinizde, bakın şunun yarısını yediğinizde bir tatlı kaşığı zeytinyağı yemiş kadar bir kalori alıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu avokadonun içerisinde o kadar iyi yağlar var ki bizim kötü kolesterolümüzü düşürüyor, iyi kolesterolümüzü yükseltiyor. Aynı zamanda iyi bir lif kaynağı, kabızlık için çok iyi bir çözüm. Sabah kahvaltılarınızda bir yarım avokado koyduğunuzda o gün içerisinde daha tok kaldığınızı göreceksiniz. Ben de kahvaltılarımda yarım avokado bir yumurtayla birlikte yiyerek güne başlıyorum. Tabii domates, salatalığı da ihmal etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Demek ki artık diyetlerimize, sağlıklı beslenme öğünlerimize avokadoyu ekleyebiliriz. Salatalarımıza koyabiliriz. Limonlu, maydanozlu salatalarını yapabiliriz.
Hı hı. Karabiber de çok yakışıyor. Özellikle değirmen karabiber. Ben mesela öyle çok seviyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Çok sağlıklı ve çok kıymetli bir yiyecek. Dediğim gibi artık pazarlarımızda, marketlerimizde bulunuyor. Avokadoyu da mutfaklarımıza koymamızın zamanı geldi.
Hı hı.
Yine birçoğumuzun çok çekinerek yediği yiyeceklerden bir tanesi. Benim oğlanlar çok sever bu muzu.
Çocukların geneli çok seviyor, değil mi?
Evet. Çocukken biz de çok seviyorduk değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet, evet. Muz gerçekten çok iyi bir enerji kaynağı sevgili dostlar. Egzersiz öncesinde daha iyi spor yapayım diyorsanız bir tane muz yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun içerisinde potasyum diye bir mineral var.
Hı hı.
Bu özellikle terle birlikte vücuttan kaybedilen elektrolitleri yerine koyma açısından da çok faydalı. Maden suyuyla birlikte bir tane muz yediğinizde daha iyi egzersiz yaparsınız. Ya da egzersiz sonrasında kendinizi çok halsiz ve yorgun hissediyorsanız bir tane muz yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu muzu neyle yiyin derim? Yine önerim yoğurtla birlikte <laughs> yiyin diyeceğim.
Yoğurtla mı? Hı hı.
Çünkü yoğurt gerçekten iyi bir şeker dengeleyicisi olduğu için, muz da yüksek şeker içeren bir meyve olduğu için.
Evet. Özellikle yani gene diyeyim kilo vermek isteyenlerin en çok korktuğu aslında meyvedir ve birçok diyet yapanların diyeceğim hani listesinde olmayan bir meyvedir.
Evet.
Sen gene burada ezber bozuyorsun aslında çünkü aslında diyet yaptırmıyorsun, sağlıklı besliyorsun bir doktor olarak.
Evet. Evet. Ve hep şunu söylüyorum Nilüfer'cim. Hani doğada olan, yaratılmış her yiyecek bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Ne muzdan vazgeçin, ne havuçtan vazgeçin.
İçini de aç ama aslında ne kadar lifli ve yani şunun, değil mi?
Potasyum, kokuya bak. Evet, görüyorsun değil mi?
Keşke ekrandan hep onu söylüyorum.
<laughs>
Bazen hani ses aktarıldığı, görüntü aktarıldığı gibi keşke koku verebilme özelliği de olsaydı ekranın.
Evet. Evet. Ne kadar mucizevi, içi vitamin, mineral yüklü, potasyum yüklü, kan şekerimizi dengeleyen müthiş bir yiyecek.
Hı hı.
Hele bunu yoğurtla birleştirdiğinizde, bir de üzerine birazcık da keten tohumu atarsanız eğer, onu da açalım.
Hı hı. Hı hı. Şöyle yardımcı olayım sana.
Hı hı. Kabızlık, gaz, sindirim problemi olanlar, spor öncesi ya da spor sonrası, buyurun işte size mucize bir yiyecek tarifi.
Hı hı. Şöyle bir miktar elimle de ekleyeyim ben. Karışım. 2 dakikadan, 2 dakika bile değil, değil mi?
Evet.
10 saniyede.
1 dakikada, 10 dakikada, 10 saniyede hepsi hazır. Yalnız keten tohumunu öğüterek kullanmak daha doğru olur. Çünkü bunları böyle yuttuğumuzda mide tarafından sindirilmiyor.
Hı hı.
Ama kullanırken birazcık havanla azıcık eziverip içerisine koyarsak bunun içindeki iyi yağlar da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey yapalım Nilüfer'cim. Buna bir de avokado da ekleyelim. Hiç denemedim ama eminim iyi olacaktır.
Tamam. Eminim ben şuradan hemen bir bıçak alıp geleyim.
Evet.
Hı hı.
Bu da bizim spor öncesi kahvaltımız olabilir ya da spor sonrası çok enerjimiz düştüğünde olabilir. Ya da ikindin akşam daha az yiyeyim dediğinizde işte güzel bir meyveli yoğurt, avokadomuz, çeyrek avokado, bir muz, 3-4 kaşık kadar yoğurt, bir tatlı kaşığı kadar da keten tohumu ekleyin.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım akşama acıkıyor musunuz? O içinizdeki açım açım cümlesi ne hale geliyor? Tokum tokuma dönüşüyor mu?
Hı hı.
Tokum tokuma dönüşüyorsa da kulaklarımızı bir çınlatıversinler değil mi?
Kesinlikle, değil mi? Yazın bize.
<laughs>
<laughs> Ben şöyle hani süs gibi yapacağım. Siz nasıl daha kolay yiyorsanız biraz daha aslında bizimki biraz sert, daha olgunlaşmış.
Evet.
Ben bu eğer olgunlaşmış bulamamışsam şöyle bir yöntemim var.
Ne yapıyorsun?
Sen de biliyorsundur. Bunu buzdolabı poşetinin içine koyuyorum. Yani hiç doğranmamış bir şekilde bütün haliyle içine elma rendesi koyuyorum.
Çok kısa bir süre bekletiyorsun onu buzdolabı poşetinde ve dolapta. Anında onu olgunlaşmış bir avokadoya çeviriyor. Bunu ham her türlü meyveniz için yapabilirsiniz.
Süper.
Elmanız için yapabilirsiniz.
Süper.
Patlıcan için, kabak için. Yani biraz daha, evet.
Hemen olgunlaşsın. Domates için domatesleri bazen yeşil yeşil alıyoruz ya.
Hepsini yapabilirsin.
Ben hiç denemedim ama deneyeceğim.
Her şeyin için yapabilirsin.
Deneyeceğim. Süper bir bilgi.
Hemen oksidasyon yapıyor ve onu biraz olgunlaştırıyor.
Olgunlaştırıyor. Hemen deniyoruz.
Aynen öyle.
Bilgi güzel.
Evet, aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Şimdi bu kutumuzda da ne var? Günümüzün yıldız yiyeceği var.
Hı hı.
Ezberleri bozuyoruz. Havucumuzu ortaya çıkarıyoruz.
Evet, bu da biraz daha hani kışın tercih ettiğimiz bir şey ama artık 4 mevsim var.
Evet, havuç yemekten de çok korkuyoruz değil mi?
Evet, evet. Bir de şekerli diye.
Birçok şeker deriz, yemekten korkarız ama bu işte yaşlanmayı durduran sebzelerden bir tanesi budur.
Hı hı.
Bunun içerisinde beta karoten diye A vitamini öncüsü var.
Hı hı.
Cilt sağlığı için, saç sağlığı için, tırnak sağlığı için 1 numara.
Bir de şimdi güneşle birlikte çok dost bir şey değil mi?
10 numara. Havuç aynı zamanda yemesi zor bir sebze olduğu için sizin çiğneme duygunuzu çok tatmin eder. Çünkü insan nasıl doyar? Sadece midesi tıka basa doyduğu zaman doymaz. Çiğneme duygunuzu tatmin edeceksiniz. Ruhsal olarak doyacaksınız ki daha az yiyin. İşte havuç da bu çiğneme duygunuzu çok tatmin edecek bir sebze olduğu için mutlaka sofralarınızda olsun. Bazen duygusal açlık yaşıyoruz mesela.
Hı hı.
Benim en çok korktuğum açlık türü budur. Çünkü fizyolojik açlığı yiyip doyup kalkabilirsiniz. Ama duygusal açlıkta o duygusal durumunuzu iyileştirmediğiniz sürece yemeğe devam edebilirsiniz. Yemeyin diyorum duygusal açlıkta ama hani onun yerine geçebilecek başka aktivasyonlar da yapabiliriz. Canınız çok sıkıldı, önce buzdolabına gitmeyin, önce bir dışarı çıkın. Bir güneşe çıkın. Ne bileyim, çok konuşan bir arkadaşınız varsa onu arayın, bir içinizi dökün. Bir kitap okuyun ya bir film seyredin. Mutfağa gitmeyin. Ama illa gideceğim diyorsanız işte yiyeceğiniz yiyecek bu havuç olsun.
Kesinlikle.
Hem mutluluk verir, hem iyi bir beta-karoten kaynağı, hem de çiğneme duygunuzu çok tatmin eder. Haftanın yıldız yiyeceğimiz de havucumuz olsun.
Havucumuz olsun. Bu arada bizim tabii ki ekip telaşa düştü. Fırında bir şey pişireceğiz ya, fırını önceden de çalıştırmak lazım.
Evet.
Sinsice orada <laughs> baktım fırını çalıştırıyorlar. <laughs> Hallettik mi? Çalıştı mı? <laughs> Tamam, süpersiniz. Teşekkür ediyorum. Fırında neler yapacağız?
Bugün çok sağlıklı yaz sebzesi tariflerimiz var.
Geçelim mi yavaştan mutfağa?
Hadi geçelim.
Hadi ben de şöyle eşyalarımı da alayım. Bu arada harika sorular gelmiş. Şöyle bir soru var, o bana ilginç geldi. Ne zaman su içsem şişkinlik yapıyor demiş bir izleyicimiz. Hakikaten su şişirir mi? Tam tersi değil mi?
Aslında ödemi vücuttan atmanın en iyi yollarından biri yeteri kadar su içmektir.
Hı hı.
Su içmediğinizde vücut bunu dengelemek için ne yapar? Damarlardan dışarıya su sızar. İşte bu da size ödem şeklinde karşınıza çıkar.
Kabızlığınız olur, cildinizde kuruma olur. Yani düşünsenize bir son çok güzel bir orkideniz var ve siz buna su dökmediğinizde ne olur? Kurur, buruşur ve ölür.
Hı hı.
İnsanın %70'i su. Su beni şişiriyor. Bu bir ön yargı. Su insanı şişirmez.
Hı hı.
Suyu mutlaka içmek lazım. Ve özellikle yemekle birlikte su içilmesini öneriyorum. Bu da yine bir ezber bozuyoruz. En büyük şehir efsanelerinden biri bu. Yemekle birlikte su içilmez. Tamamen yanlış. Zaten su içmeyen bir toplumuz. Su içmekten korkan bir toplumuz.
Hı hı.
Bir de su içmeye böyle kısıtlamalar getirdiğimizde metabolizmalarımız çok yavaşlıyor. Ben şunu söylüyorum. Yemekle birlikte içeceğiniz su yeme hızınızı yavaşlatır.
Hı hı.
Yani bir bardak su, elinize de yemeğinizi alın. Sürekli böyle yemek mi yoksa bir lokma yemek bir yudum su, bir lokma yemek bir yudum su ikilisi mi?
Hı hı.
Yemekle birlikte su içtiğinizde yeme hızınız yavaşlar, su midenizde hacim kaplar ve bağırsaklarınızı yıkar, kabızlıktan da sizi kurtarır.
Doğru. Hı hı.
O nedenle yemek sırasında en az bir bardak, mümkünse iki bardak su içmeye özen gösteriyoruz.
Özen göstermek lazım. Çok doğru. Hem hızını düşürüyor hem hacim kaplıyor.
Evet.
Yeme miktarımızı düşürüyor. Daha ne olsun? Bir su daha ne yapsın?